Değerli basın emekçileri, yerel seçimlere az bir zaman kaldı. İkinci kayyum rejiminin ömrü de bitmek üzeredir. Kayyum rejimi talan rejimidir derken öylesine söylediğimiz bir şey değildir. Bugünlerde somut pratiğiyle her şeyi yaşıyoruz. Seçime yaklaşıldığı her gün kayyumları daha da bir telaş sarmıştır. Yerel kaynakları talan etmek üzere adeta seferberlik ilan edilmiştir. Belediyelerin borç yükü 3'e 4'e katlanmış yetmiyor. Belediyeye ait taşınmazlar da haraç mezat elden çıkarılmaya çalışılıyor. Taşınmazların bir kısmı atanmış belediye meclis kararıyla satlığa çıkarılmışken diğer bir kısmı da bedelsiz olarak yandaş kurumlara devredilmek isteniyor. Cumhuriyet tarihi boyunca Kürt coğrafyası devlet kaynaklarıyla üretilen hizmetten mahrum bırakılmıştır. Bu noktada ayrımcılık sınır tanımaz durumdadır. Yönetimlerimiz döneminde yerel kaynakları olabildiğince kent ve kentlinin çıkarları doğrultusunda planlamaya ve bir nebze de olsa ayrımcılığı ortadan kaldırmaya çalışırken kayyum rejimleri devreye girdi. Ve halka ait olan kaynaklar daha da beter şekilde çarçur edilmeye, yandaşa ve kandaşa peşkeş çekilmeye çalışıldı. Zira halk tarafından seçilmediği için kayyumların derdi kent ve kentli değildir. Atama adreslerini yani merkezi hükümetleri memnun etmek onlar için yeterlidir. Bu açıdan belediyeler, atanmış kayyumlar devlet için, hükümetler için ideolojik mesele olmuştur. Dolayısıyla kayyum atamaları son derece planlı ve ideolojik bir hamledir. Amaç bölgedeki yerel yönetimleri merkezi yönetimin birer şubesi haline getirmek ve çalıştırmaktır. Partimiz ve bölge söz konusu olunca da yürürlükteki kanun, mevzuat ve yasanın ayaklar altına alınmasında hiçbir sakınca görülmüyor. Kayyumlara kanun hükmündeki kararnamelerle üstün yetkiler verilmiştir. Van kayyumu da söz konusu üstün yetkilerden gücünü alarak kenti adeta satlığa çıkarmıştır. Halkın kendi kendini yönetme iradesine açıkça karşı olduğunu beyan edercesine önümüzdeki seçimlerde belediye yönetimlerini yeniden devralacaklarımızı bildikleri için halka ait olan, halka hizmet için kullanılacak taşınır ve taşınmaz tüm varlıklar yandaşa peşkeş çekilmeye çalışılıyor. Şöyle ki, Kentin en önemli turizm alanlarından biri olan Edremit ilçesinde Eski Cami ve Yeni Cami mahallelerinde bulunan 13 arsa ve içerisindeki yapılar da dahil tek kararla ilçede toplam 213.457 metrekare alan satışa çıkarılmıştır. Altını çiziyorum. 213.000 metrekare. Bu arsaların satılmasıyla birlikte ilçede belediyeye ait alan kalmıyor. Yine atanmış meclisin oy birliğiyle aldığı kararlarla belli ilçe ve mahallelerde belediye taşınmazları bedelsiz olarak Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne devrediliyor. Belediye tarafından yapımı tamamlanan İpekyolu ilçesi, Kevenli Mahallesi, Ada Parsel 6483'te kayıtlı taşınmaz içerisinde bulunan bir adet binanın yine Selim Bey Mahallesi, Ada 1021 Parsel 120'de kayıtlı 1000 metrekarelik taşınmaz ve 151 içerisinde bulunan bir adet binanın Edremit ilçesi, Sübhan Mahallesi, Gölaltı mevkide bulunan ada 583 parsel 1'de kayıtlı 6419 metrekarelik taşınmaz ve içerisinde bulunan bir adet binanın yine Tuşba ilçesi Beyüzümü Mahallesi Ada parsel 135'te kayıtlı 14.029 metrekarelik taşınmaz ve içerisinde bulunan bir adet binanın bulunduğu toplamda 4 adet taşınmaz Van Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne bedelsiz olarak devrinin yapılması için karar alınmıştır. Yine encümene verilen yetkiyle alınan kararda mülkiyeti belediyeye ait 153 adet parselin vatandaş tarafından işgal edildiği belirtilerek işgal eden kişilere satışının yapılması için karar alınmıştır. Yine Park AVM binasında belediyeye ait 75 adet dükkan ve bir adet ticari otoparkın satışı için encümene yetki verilmiştir. Bu karardan sonra genelde yandaş ve kandaşlardan oluşan bir komisyon oluşturulmuştur. Böylece o komisyonun hazırlayacağı rapor doğrultusunda kararlar verileceği için istedikleri fiyata ve istedikleri kişilere satış gerçekleşebilecektir. Yine Tuşba ilçesi İstasyon Mahallesi'nde bulunan mülkiyeti Van Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ait ada 15, parsel 18'de kayıtlı 11.710 metrekarelik 155 taşınmaz ve ada 15 parsel 75'te kayıtlı 7647 metrekarelik taşınmazların tevhid ve ibraz çalışmaları sonucu oluşacak yeni parsellerin satışı için encümene yetki verilmesinin kabulüne oy birliğiyle karar verilmiştir. Bu kararla da otogar içerisinde bulunan eski Diren Düğün Salonu'na ait parseller için satış kararı alınmıştır. Ve kent için daha da önemlisi İpek Yolu ilçesi Çarşı Mahallesi'nde bulunan ve mülkiyeti Van Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ait Ada 194 parsel 35'te kayıtlı 2059 metrekarelik 156 taşınmasın eski belediye binası ve tekel binasının arkasındaki Ahmet Hani Parkı'nı biliyorsunuz. Satışı için oy birliğiyle encümene yetki verilmiştir.